Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün on Ekim iki bin yirmi beş. Bakın bu tabloyu tabi siz çoğunuz göremedi. Bu tabloyu kimler gördü biliyor musunuz? Üyelerimiz gördü. Peki avantajları oldu mu? Yani kendileri bir arkadaşlar, ben alt sat tavsiyesi vermiyorum ama inşallah arkadaşlar en azından böyle ucundan ucundan bakmışlardır diye düşünüyorum. Çünkü neden? Bakın en üstte bulunan Batı Ege arkadaşlar, şuradan hemen şöyle diyeyim. Batı Ege arkadaşlar şu en üstte bulunan R S I değeri on yedilerde ve hisse bugün yüzde sekizin üzerinde artıya geçtiydi arkadaşlar. Gün sonuna baktığımız zaman hemen şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Yüzde kaçtı? yüzde dört nokta üç artıyla kapattı. Peki arkadaşlar kardeşim tutturmuşsundur buna sallama diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Peki arkadaşlar bakın R S I, burası R S I değeri önemli. Aklınızda bulunsun, tepki hareketi gelecekti. Ve bir de grafiğine bakalım, grafik ne diyor? Bakın arkadaşlar bu günlük grafiği, bu da saatlik grafiği. Saatlik grafikte bakın Bollinger Bandı daralmalar arkadaşlar sert hareketin işaretçisidir. Peki ne anlama geliyor? Hep yukarı mı olacak? Her zaman bal börek olmuyor arkadaşlar. Bakın şurada Bollinger Bandı daralmasını görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Ne oldu? Bu kol kürek kısmı arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bunu hemen şöyle geri alalım. Bakın Bollinger Bandı daralmalarında arkadaşlar yani çoğunlukla sert hareketler gelir. Bakın yine aşağı yönlü sert hareket geldi Bollinger Bandı daralmasında. Peki arkadaşlar ne oldu da yukarı yönlü bir hareket geldi? Bakın şu hareketi görüyorsunuz. Şunu gördünüz. Şuradaki Bollinger Bandı daralması. Bir hareket bekliyor muyduk? Evet, bir hareket bekliyorduk. Peki olumlu olma ihtimali gördük mü? Nereden gördük? Çünkü arkadaşlar bununla beraber R S I değeri de az önce gördüğünüz tabloda on yedi liraya düşmüş. Yani hissediyor ki kardeşim uçacağım uçacağım. Yani uçan derken süreklilik anlamında değil arkadaşlar. Süreklilik anlamında şöyle bir şey düşünebiliriz. Belki inşallah olursa. Arkadaşlar burada bakın Bollinger Bandı'nın orta noktası altı lira on kuruştu. altı lira on kuruşun üzerine kapatabilirse sıkıntı yok. Buradan tabii ki yukarı doğru ilk önce zorlayabileceği yer altı doksan dört. Arkasından da sekiz kırk beşe kadar şuradaki tepe noktasını zorlayabilir. Ha, yukarıya gelir mi arkadaşlar? Allah kerim, inşallah on üçleri de görür ama hani genelde çok zorluyoruz arkadaşlar. Zorlama bir yorum olur arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Peki kardeşim hep yukarı mı? Hayır, aşağı olma ihtimali de var. Bakın onu da söyleyelim. beş elli beş pardon beş elli üçün altına düşmesi. Neresi bu da? yedi Ekim'deki arkadaşlar en dip noktası. Buranın altına düşmesi, beş elli üçün altına düşmesi az önce bahsettiğimiz güzel pembe rüyaları biraz da sıkıntıya sokma ihtimali oldukça fazla. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Tabi bunları görmek için mutlaka aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketlere üye olursanız arkadaşlar veya TikTok'taki profil sayfamdan arkadaşlar üye olursanız, abone olursanız pardon, en azından görme şansına sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.